Sayfanın sol tarafındaki mevzuat grupları sekmesinde kategorilere ayrılmış 7 farklı mevzuat başlığı göreceksiniz. Lebib Yalkın Yayınları Mevzuat Dergisi'nde bu kısımdan görüntüleyebilirsiniz. Takip etmek istediğiniz mevzuat serisine tıkladığınızda hemen altında ilgili klasörler açılacaktır. İlgilendiğiniz mevzuat grubundan konusuyla ilişkili kanun, yönetmelik, tebliğ ve ikincil mevzuatın tamamına tek bir klasörden erişebilirsiniz. Sosyal Sigortalar mevzuatına tıkladığınızda karşınıza çıkan ilk sayfa Sosyal Sigortalar mevzuatı ile ilgili mevzuattaki son değişikliklerdir. Mevzuattaki son değişiklikler listesi her mevzuat serisinin içinde bulunmaktadır. Mevzuattaki son değişiklikler içerisinde listede doküman adı, belge tipi, resmi gazete numarası ve belge tarihine göre filtreleme yapabilirsiniz. Dilerseniz bu listeyi Excel formatında bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Sosyal Sigortalar Kanunu klasörüne tıkladığınızda ilgili kanun numarasını, kanunun ilk yayımlanma tarihini, resmi gazete numarasını ve en son yapılan değişikliğin tarihini görüntüleyebilirsiniz.